Bu videomuzda kaktüsün faydaları hakkında bilgiler vereceğiz. Kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Ülkemizde dikenli bir süs bitkisi olarak bilinse de, Amerika'nın bazı bölgelerinde besin kaynağı olan kaktüs çok faydalı bir bitkidir. Kaktüsün fayda sağlaması için kesinlikle doğal ortamlarda yetiştirilmesi gerekmektedir. Aksi takdirde, birazdan bahsedeceğimiz kısa ve uzun vadeli yan etkilere sebep olabilir. Kaktüsün faydaları. Kan şekerini düşürüyor. Kaktüsün yaprakları, diyabet ve aşırı şişman kişilerin sağlığını iyi yönde etkilerken, kandaki şeker oranını düşünerek, kalp krizi ve kalp hastalıklarından bünyeyi koruyor. Kaktüsün yiyecek olarak faydaları. Besin kaynağı olarak da tüketilen kaktüsün bileşenlerinde A, B ve K vitaminleri bulunurken, antioksidan seviyesi yüksek, fosfor, kalsiyum, sodyum, magnezyum ve potasyum açısından zengindir. Kaktüs, düşük kalorili olduğu için kilo vermede başarı sağlar. Kaktüs kolesterolü düşürür. Kolesterolün düşmesinde etkili olan kaktüs yaprağı, araştırmalar sonucunda görülmüştür. Birçok kadının üzerinde susuz kaktüs yaprakları test edilerek, iyi kolesterolün yükseldiği, kolesterol seviyesinin düştüğü gözlemlenmiştir. Kanser hücrelerine karşı savaş açıyor. İçeriğinde flavonoid ve fenolik bulunan kaktüs yaprakları, antioksidan barındırmaktadır. Antioksidan da, kanser hücrelerinden vücudu koruyarak, kanserle savaş verir ve kansere sebep olan diğer hastalıkların etkilenerek oluşumunu önlemeye yardımcı olur. Kaktüsün kısa vadede zararları. Kaktüs, yukarıdaki faydalarının yanı sıra, doğal ortamda yetişmez ve yanlış tüketilirse, bahsedeceğimiz kısa ve uzun vadeleri problemlere neden olabilir. Kısa vadede şu sorunlarla karşılaşırsanız, kaktüs tüketimini bırakmalısınız. Bağışıklık sistemi etkileniyor. Görüş alanında daralma oluşuyor. Kalp problemleri gözlemlenebilir. Sersemlik ve başta ağrı meydana gelebilir. Kalp pili kullananlarda bozulma oluşabiliyor. Kan hücrelerine zarar verir. Yorgunluk ve stres artışı olur. İşitme bozuklukları görülüyor. Bayanlarda gebelikte problemleri oluşur. Dikkat bozulması meydana gelir. Kulak çınlaması oluşur. Kaktüsün uzun vadede zararları. Uzun vadeli sorunlar, genellikle kısa sürede ilk bir gün ve bir haftalık kullanımlarda kendini gösterir. Kısa vadeli yan etkileri gördüğünüzde, kaktüs kullanımını keserseniz, uzun süre sonra görülebilecek şu rahatsızlıklardan korunmuş olursunuz. Beyinde kan bariyerinin hasar görmesi. Tansiyonun yükselmesi. Cilt kanseri ve beyaz kan hücresi kanseri oluşması.
Genetik yapıda bozukluk, sperm sayısında azalma gibi problemler görülebilir. Burada bahsedilen bilgiler uzman bilgileri değildir. Uygulamadan önce uzmana danışılması gerekmektedir. Kanalımıza destek olmak için abone olmayı unutmayalım. Yeni konularda tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.